Oğlanın adı Ömer, belimi söktü kemer. Oğlanın adı Ömer, belimi söktü kemer. Benim ince belime, benim ince belime yakışır altın kemer. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemane çalmazsa aynalı körüğe de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemane çalmazsa aynalı körüğe de binmem. Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım. Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım. Yarimi görmeyeli, yarimi görmeyeli coştu gözüm yaşları. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemane çalmazsa aynalı körüğe de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemane çalmazsa aynalı körüğe de binmem.
Evet, aynalı körük dedik, şöyle hareketli hareketli başlayalım bir hafta aradan sonra tekrar T V Keyf ekranlarındayız efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum hepimize. İftarımızı yaptık, çayımız hazır ortada, şöyle arkamıza yaslandık ve T V Keyf ekranlarına kilitlendik bu akşam. Müthiş bomba gibi bir programla karşına, karşınızdayız inşallah. Yine tabii hareketli okuyunca böyle bir yoruluyor insan, bir terliyor efendim, kusura bakmayın. Efendim ekran başınıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bizler de hoş geldik evinize, misafir olduk yine bu akşam. Yine günlerden pazartesi akşamı ve üçü bir yerde şov bomba gibi başladı.
Efendim biz burada türküler söyleyeceğiz. Müthiş bir konuğum var. Şiirler okuyacağız. Harika geçecek bu akşam. Ve sizler de ne yapacaksınız? Tabii ki S M S'lerinizle, tabii ki canlı bağlantılarınızla bizlere eşlik edeceksiniz, katılacaksınız. Birlikte sohbetler edeceğiz, muhabbetler edeceğiz. Hemen canlı yayın numaralarını vermek istiyorum çok geç olmadan. sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş iki sıfır yedi sıfır sekiz numaralı telefonlardan bizlere bağlanabilirsiniz ve keyif yazıp boşluk bırakıyorsunuz. S M S'lerinizde duygularınızı, düşüncelerinizi, istek türkülerinizi otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz. Ben hemen yayından önce bir telefon aldım. Mersin'de bütün askeriye bizi izliyor. Muhammed Yaman ve yanındaki bütün askerlerine kocaman selamlar olsun. Bütün askerlerimize hayırlı tezkereler diliyorum. Tabii ki ilerleyen saatlerde onlar için asker türküleri okuyacağız. Sakın oradan kıpırdamayın, bizi izlemeye devam edin. Evet, çok fazla uzatmayın diyorum. Çünkü biliyorsunuz programın adı Üçü Bir Yerde. Bu Üçü Bir Yerde'nin hemen ikinci parçasını ben buraya almak istiyorum. Bayram Kaya abimi alıyorum buraya, bakalım bize neyle geliyor.
Ömrümce hep bekledim, sanırım yetti kader. Güldür beni ne olur, gözyaşım bitti kader, bitti kader, bitti kader. Saçıma düştü aklar, gönlümde yalnızlık var. Güldür beni ne olur, canıma yetti kader, yetti kader, yetti kader. Merhametsiz seneler birbiriyle yarıştı. Acılar sevincime düğümlendi karıştı. Bana küsen talihim düşmanımla barıştı. Aydınlat günlerimi, hayatım söndü kader. Aşılmaz bir dal oldu mahzun kalbimde keder. Bir defa doğar insan böyle mi acı çeker, acı çeker, çile çeker. Neden gelmiyor senden ne bir ses ne bir haber? Gönder yarine olur, ayrılık yetti kader, yetti kader, yetti kader. Merhametsiz seneler birbiriyle yarıştı. Acılar sevincime düğümlendi karıştı. Bana küsen talihim düşmanımla barıştı. Aydınlat günlerimi, hayatım söndü kader.
Yetti kader.
Hayatım söndü kader.
Abicim yüreğine sesine sağlık. Yine Allah'tan ben hareketli başlıyorum ha. Yoksa sizinle vallahi var ya ben yoksa kalkamam hiç burada yerimde.
Zaten sen öyle yaptın diye biz hep öyle yapıyoruz, biliyor musun? Bir ağır, bir hareketli böyle devam ediyoruz. Şimdi Ali bize damar, damardan girerse şimdi Ali de bak şimdi işimize sen bize.
Tamam. Bahar toparlasın.
Hadi bakalım.
İşine Bahar'ım.
Ekran başında yine bu hafta bizleri izleyen sevgili konuklarımıza ekran başına hoş geldiniz diyoruz. Sefalar getirdiniz diyoruz. Bu akşam yine bizleri inşallah mesajsız bırakmayacaklar, telefonsuz bırakmayacaklar.
Her zamanki gibi eksik olmasınlar.
Her zamanki gibi evet.
O zaman e, alayım seni yerine abicim.
Evet arkadaşlar, merhaba bu arada.
Kendi evinmiş gibi rahat olabilirsin. <laughs> Hemen dedik ya üçü bir yerde ama e, üçü bir yerden üçüncü parçasını çağırmadan önce hemen canlı yayın numaralarını bir daha hatırlatmak istiyorum. Ben iki yüz on iki iki yüz yetmiş iki sıfır yedi sıfır sekiz. Keyif yazıp boşluk bırakıp düşüncelerinizi, duygularınızı, gurbetteki sevdiklerinize selamlarınızı, istediğiniz türküleri, bize ne söylemek istiyorsanız hepsini yazıp gönderiyorsunuz efendim.
Takıl parçaya takıl.
<laughs> Keyif yazıp boşluk bırakıp otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz. Bizler de buradan paylaşıyoruz. Evet, üçü bir yerdenin üçüncü parçası.